Bunca yıllık emeği var Süleyman Efendi'nin. Hadi onu bırak. Babamın, dedemin hatırı var Adnan. Nasıl izin verirsin gitmelerine?
Gitmelerini ben istemedim.
Şayeste Hanım'la bu evde evlendiler. Cemile bu evde doğdu.
Beş dakikaya kadar iniyorlar aşağı.
Ben bir aşağı bakayım.
Aman umut vermeyin sakın.
Anlamadım.
Aşağıdakilere diyorum, umut vermeyin. Son karar olduğunu bilsinler. Yanlış bir şey mi dedim? Karar verilmedi mi?
Müsaade ederseniz biz de...
Hadi fırsat bu fırsat, siz de koşun mutfağa Matmazel.
Bülent'le piyano çalışacağımızı söyleyecektim.
Hı.
İzninizle.
Niye çıktı bu tatsızlık şimdi? Cemile'nin kovulması gerçekten gerekli miydi?
Büyüklerin kararlarını sorgulamak bize düşmüyor Bülent'ciğim.
Ama onlar Süleyman amcalar.
Niye beni zor durumda bırakıyorsun Bihter? Niçin kendi başına hareket ediyorsun?
Ben yukarıdayken Arsen Hanım'la Matmazel seni bir güzel doldurmuş bakıyorum. Fikrin hemen değişmiş.
Sen benim fikrimin ne olduğunu ne biliyorsun? Sormadın ki.
Konuştuğumuzu sanıyordum.
Sen fikrini söyledin, ben de duruma bakacağımı söyledim. Beni beklemeden inip kovdun Cemile'yi.
Geç bile kalmıştım.
Buyurun efendim. Ne arzu etmiştiniz?
Dolaşıyorum. Sen işine bakabilirsin.
Baş üstüne.
Hoş geldiniz.
Buyurun Aysen Hanım. Hoş geldiniz diyemedik size. Kusurumuza bakmayın.
Estağfurullah. Sen niye gitmedin hala hastaneye?
Şimdi gidiyorum. Görüşmek üzere.
Hadi hayırlı haberlerle gel evlatçım.
Ben size bir kahve yapayım.
İçerim.
Ne oldu? Kuyruğu kesilmiş kedi gibi dolanıyorsun ortalıkta. Zillerini mi arıyorsun yoksa defini mi?
Tenezzül etme şununla konuşmaya.
Hadi oynasana. Gidiyoruz işte. Hepimiz gidiyoruz. Ev sana kaldı.
Cemile'yi desteklemiyorum ama iki hizmetçinin dalaşmasına biz niye karışıyoruz? Sen niye karışıyorsun?
Bihter, bizim aramız bozulacak.
Beni şimdi bununla mı tehdit ediyorsun?
Tehdit etmiyorum, uyarıyorum.
Benim sana gösterdiğim özeni senin de benim için göstermeni bekliyorum Bihter. Sırf seni mahcup etmemek için sustum başından beri.
Pardon, yanlış bir zaman mı?
Hayır, gel lütfen.
Hizmetçi krizi.
Nedir?
Halledemeyeceğimiz bir şey değil. Kapatalım bu konuyu ne olur. Üstünde biraz daha düşünelim. Hatalı olduğuma karar verirsen özür dilerim Cemile'den.
Ne münasebet. Nasıldı tekne, üşümediniz mi?
Ee, hayır.
Gayet memnun görünüyorlar hayatlarından.
Öyle.
Ben atölyedeyim.
Tamam canım. Gelirim ben de yanına.
Vallahi kırılmadık Adnan Bey'e. Ne kırılacağız? Bunca zaman ekmeğini yedik. Allah razı olsun.
Biz zaten emekliliği düşünüyorduk da yaz gelsin de öyle konuşalım diyorduk. Kısmet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.